I'm the dark in need of light. When we touch, you inspire. Feel a change in me tonight. So take me up, take me higher. There's a world not far from here. We can dance in desire.
Evet Beyazıt, ne düşünüyorsun?
Çok heyecanlıyım.
Bugün değil mi? Enteresan, balta girmemiş bir ormana girdik. Şu gittiğimiz yere bir bakar mısın? Bak, Frodo'nun saklandığı yer. Gördün mü?
Ne Frodo ne?
Hatırlamadım mı? Yüzüklerin Efendisi'nde Frodo böyle bir yere girmişti. Bak, tam Frodo'nun saklandığı yer burası. Hatırladın mı?
Frodo.
Yüzük tayfı yukarıdan bakıyordu. Frodo'yla arkadaşları burada saklanıyorlardı. Sen de aynı Frodo gibisin. Sığarsın oraya. Nilasel.
Bye bye.
Kızım. Hanimiş babası ya. Evet. Nilasel kustuğu için vahşi doğada kendimizi temizlemeye çalışıyoruz. <laughs> Evet. Muhteşem doğada hayatta kalma savaşımız devam ediyor sivrisineklere karşı. Şu anda Nilasel daha yeni kusarak sivrisineklere savaş açtı. Beyazıt'ta dönüş yolumuzu bulmak için yola işaretler bırakıyor. Üstümde su var. Nilasel var. Sırtımda çantam. Beyazıt daha da yük yüklüyor bana.
Feel the love, sparks will fly, ignite our bones. When the strike we
Beyazıt, nereye gidiyoruz bu arada?
Ben de bilmiyorum.
Oho, hem işaret koyuyorsun yola. Sonra gittiğimiz yeri bilmezsek döndüğümüz yeri nasıl bileceğiz?
Evet, şu tarafa doğru gidiyoruz işte.
O zaman dönüş yolunu da Nilasel'e göre verelim.
Evet, efsane ortamlardan bir tanesine daha geldik Beyazıt. Şu ağaçlara bir bakar mısın? Ne kadar uzunlar, ne kadar büyükler. Kaç tane ağaç düşmüş Beyazıt. Devrilmişler, yıkılmışlar. Evet.
Baba, ayı çıkarsa ne yapacağız?
Sıkı ve tempolu bir yürüyüş. Ayı çıkarsa şu bayır aşağı doğru var ya oğlum.
Hı hı.
Şurası bak, bayır aşağı. Bayır aşağı doğru hızlıca koşacak.
Ya baba ya.
Hızını almak için mecburuz oğlum. Nasıl kaçacağız ayıdan? Kuşların sesini duyuyor musun Beyazıt?
Ya bu da anlıyor bir şeyden ya, baksana.
Ay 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 ay. Bir kuş da burada ötüyor.
Nereye geldik, nereye? Nereye geldik? Hadi bakayım.
Ah. <laughs>
<laughs> Sana ayıdan önce Nilasel saldırıyor Beyazıt. Oo, hep yıkılmışlar. Bak. Burada yolu kenarında da var. Bakar mısın? Oo, şuraya bak.
Ayı birlikte gezersek gelmez mi?
Gelmez. Bizi kalabalık görür. Evet, sağ tarafınıza bakarsanız
Oh.
diğer gölü de görmüş olacaksınız. Oo, harika bir yer. Müthiş bir manzara.
Nerelere geldik böyle kızım? Nerelerde geziyoruz biz? Hı? Gözün yükseklerde Nilasel. Oo, nerelere geldik? Oo.
Ben koymuş olmam lazım. Yok, koymamışım. Burada dönüş şey bir şey yok ya.
Şu manzaraya bak Nilasel. Nilasel'in kafası da gimbal gibi sağa sola oynuyor mübarek.
Baba burada işaret bırakmıştı.